Siz de mi buradaydınız? <laughs> Arkadaşlarım, hepinize merhaba. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ve albümümü gösteriyorum bölüm 3 ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, bu diğerlerine göre birazcık daha kalın bir albüm. Ve çok güzel bir albüm. Eğer bunu istiyorsanız like atın. Şimdiden atın. Arkadaşlarım, hadi o zaman bölüm 3 çekmeye başlayalım. Başladık. Talihsizlik. Arkadaşlarım, burada annem ellerini döktürmüş ve yemekler hazırlamış. Nice mutlu yılları durum yazıyor. Ay, durumlar gibi olmuş. Burada da hacı dayım, teyzem, Uğur dayım ve annem. Hemen biz devam edelim. Böyle hiçbir şey olmamış gibi. Böyle Sena ablam ve annem var, biliyorsunuz artık. Burada babam, annem ve ben var. Burada şu kim be? Bu kim ben bilmiyorum. Burada anneannem var. Şeyler var falan, tanıyorsunuz. Bu da Sena ablam. Sena ablam herhalde. Burada Uğur dayımla ben var. Yeni ben başkasına bakıyorum. Burada düğündeyiz. Neresi bilmiyorum. Burada da. Düğünün önündeyiz arkadaşlarım burada. Hatırlıyorum. Burada gördüğünüz gibi. Burada da Hacı dayımla annem. Babamla ben Sultanahmet'teyiz. Burada da böyle biziz. Bu kim be? Babammış bana. <laughs> Karanlık olduğu için göremedim orada. Burada da var. Ve arkadaşlarım, çeviremiyorum. Şu şekilde var. Şu şekilde var. Gülüyorum bir yerden, bir yandan da gülmüyorum. Süper. Burada da Mickey Mouse terliklerim. Ve normal ben. Burada bakıyorum bu kim diye. Bu var bir de benim odamda. Onu da söylemiş olayım. Burada çok gülüyorum artık ne bulduysam. Burada da Sena ablamla böyle ben orada ne oluyor diye bakıyorum. Burada annemle ben. Ha, bakın dediğim gibi burada ağlamıştım. Burada ağlamam durmuş. Hatırlıyorum. Bakın burada. Daha denize gitmeden önce. Hala kızgınım babam beni attı. Burada da aynı gidiyoruz. Kızım değilim. Aynen burada da. Burada da. Arkadaşlarım, ben hep o zamanlar kardan korkarmışım. Anneme sarılmışım şöyle. Anne beni kara basma diye sarılmışım. Ama çok tatlı. Ay ne güzel kar yağmış. Keşke yağsaydı değil mi arkadaşlar? Birazcık yukarı kalkayım. Siz de beni görün. Burada neredeyiz bilmiyorum. <laughs> Burada da rap dinliyorum. Dım tıs dım tıs dım tıs dım tıs. O zaman da keltoş. <laughs> Babam beni ne kadar giydirmiş. Bakın bana. Burada dişimle birlikte merhaba diyorum. <laughs> Burada da ne oluyor diye bakıyorum. Burada gene açmış bacağımı. Maşallah. Uyuyorum. Burada da böyle annemle bir yerdeydik.
Daha doğrusu ailecek bir yerdeydik. Şöyle göstereyim. Burada anneannemlerdeyiz. Balkonundayız. Burada magnum yiyorum. O zamandan dondurma sevdiğim belliymiş be. Burada gene bacaklarımı açmamış. Birazcık açmış uyuyorum. Burada annem ve ben. Ay durun. Burada anneannemlerde oturuyordum. Balkonunda. Burası Sena ablamla ben. Özgürlük Parkı'ndaydı galiba. Eczanenin oradaki. Hatırlarsınız videomdan. Sena ablamla kayıyoruz. Burada o zaman para sevdiğim belliymiş be. Elime almışım parayı, gülüyorum. O zamandan para sevdiğim belliymiş. Burada da biriyle konuşuyorum <laughs> galiba. Onun gibi poz vermişim. Burada benim. Burada gene benim. Birazcık erkeğe benziyorum. Şu ikisinden biri kaybolmuş anneannemlerde. Şu hala duruyor. Ay ne kadar tatlıymışım. Çok da gülüyorum. Çok seviyordum galiba onu. <laughs> Burada. Ve burada. Teyzeme benzettim bir. Bu teyzem yok, annemiş. Teyzeme benzettim şurada annemi. Burada da var. Tekrar. Burada ne yiyecektim? İskender mi yiyecektim acaba? Burada evin ortasındayım. Ha, bu anı hatırlıyorum. Hatırlamam mümkün mü onu da bilmiyorum. Arkadaşlarım, burada babamın motoruna çok binmek istemiştim. Babam da bindirmiyordu. Kızım düşersin diye, ama ben gene binmiştim. <laughs> Burada da İsmail YK'ya dönmüşüm. <laughs> Kısa hali. Burada bakın böyleyim. Burada da böyleyim. Burada da böyleyim. Burada da böyleyim. Televizyonda ne oynuyorsa o zaman televizyonumuz çok küçüktü. Burada işte denize gidecektik Mersin'de. Burada da gene. Burada birazcık büyümüşüm. Bu anı hatırlıyorum. Bu anı da. Bu anları hatırlıyorum. Bakın. Biz hep Gümüşyaka'ya giderdik. Neydi? Tekirdağ'la Silivri. Ha, İstanbul'un arasında Silivri'ye giderdik. Otobüsle böyle. Bu bana hala oluyor, inanabilir misiniz? Bu var. Anneannemler havuz kurmuştuk. Anneannem orada beni güldürtmeye çalışıyordu. Ben de onun içinde oynuyordum. Şu an var ya, ben onun içinde herhalde şu kadarcık bir şey sığarım. Yani minnacık sığarım. Burada bakın bileziklerim. Zengindik. <laughs> Burada da varım. Burada da varım. Burada da varım. Her yerde benim. Burada da varım. Gene bebeğim olmazsa olmaz. Burada da varım. Burada da varım. Üstte annemle, burada babamla. Burada ben puzzle çözüyordum. Bu puzzle'lar hala bende var burada. Ben buradayım. Buradayım. Her yerdeyim. Buradan anneannemlerdeyiz. Boşan çıkmıştık. Burada neredeydik hatırlamıyorum. Mersin'de miydik acaba?
Burada annemleyim. Gene annemleyim. Burada kendim. Bizim ev burası. Ay bir tane nazar boncukluk pipan var. Şu dolabın arkasında yok. Buraya taşınırken bulmuştum onu da galiba. Burası neresi bilmiyorum. Şunun adını unuttum. Su tabancamla bozuldu maşallah. <laughs> Burada teyzemle bir tane şapka mı almışız mı, denemişiz mi? Eğlendik orada. Burada pasta yiyorum. Şurada ırmak herhalde. Irmağa benziyor mu? Hiç benzemiyor ama ırmaktır herhalde. <laughs> Burada da teyzemle ben. Burada da teyzemle ben. Tekrar. Burada babamla ben kaydıraktan kayıyoruz. Burada annemle ben. Burada kafama bir şey bağlamışım, temizlik yapacaktım. <laughs> Burada da gene gitmişiz. Çırpıcı Parkı'ydı. Aynen. Ay durun düşüyor. Burada bir 5 yaşında falan. Burada bebeğim. Ama var ya o zamanlar kara hiç basmıyorum, böyleydim. Şu benim ayağım falan <laughs> diye uçuşuyordum. Ben de nasıl bir duruymuşum ya. Bu civcivim hala var. O zaman benim boyumdaymış ya. Burada gene annemlerden banyodan çıkmışım. Burada çok süper bir şekilde gülüyorum. Burada çiçekle ben. Burada çiçekle ben. Burada annemle ben. Burada annemle ben. Değil. Kendimmişim. Pardon. Bu sticker benim değil. Kimin bilmiyorum. <laughs> Ama belki benimdir, hatırlamıyorum. Bir şey tutmuşum orada pipet gibi. Burada Zeytinburnu Belediyesi her şeydeydik. Hem Özgürlük Parkı gene böyle pozlarım. Sonsuzdur benim pozlarım. Burada neredeyiz? Bilemiyorum. Burada bakın. Şurada da var. Burada Atatürk. Türkiye. <laughs> Tam öyle bir yani ona bağlı bir şey olmuşum orada. Sandılar Türk uyudu, ata cenge vuruldu. Sandılar Türk uyudu, <laughs> ata cenge vuruldu. Çok güzel olmuş. Burada da var. Burada kulağıma kiraz takmışım bakın. Kirazdan küpe yapmayan yoktur. Buraya çok güzel gülmüşüm. Burada gene kirazdan küpe. Bu video diğerlerinden uzun oldu. Böyle. Bu şapkamı nerede bilmiyorum. Burada künyemle gene ben. Burada da böyleyim. Daha devamı da var ha. Bu video 17 dakikaya sürecek herhalde. Burada McDonald's'tayız veya Burger King'deyiz anladım.
Böyle pipet var orada. Burada da çekmişiz. Burada da ben arkadaşlarım şu şekilde sandılar Türk uyudu. <laughs> Böyle bir şey olmuş. Ama çok güzel yapmamışlar bakın. Üstü Atatürk. Şurası bayrak, burası bayrak, burası da bayrak. Bir de Atatürk koysalarmış tam olurdu. O zamanlar basabiliyordum. Bakayım sen ablammış. Arkadaşlar ben bir kere kartopu oynarken atmıştım. Sen ablam yüzüme almıştı. Ondan öncümü aldım, bir türlü ıskalıyordum hep. Ondan sonra bir vurdum, şapkasını uçurdum. Onu da yani rastgele yaptım. Hep de babam benim için kartopu hazırlardı. Baksanıza. Bu zaman hatırlıyorum annem beni soydurmuştu. Kızım bu ne? Çok ıslanmışsınız diye. Baksanıza ne kadar çok ağır olmuş. O zaman benim gözüme atmıştı Sena abla. He. Bu çok güzel, bakın karnına saray yapmışlar. Burada oturmuş Sena ablamla. <laughs> Burada ben şeyim. Kralım. <laughs> Sena ablam da böyle kül kedisi gibi orada duruyor. Sena ablam bu videoyu izlerse beni öldürecek. Burada var. Burada da var. Gene saray. <laughs> Gene Sena ablamla ben. Burada da hep Sena ablamla ben varmışım be. Bakın hep kardan. Buradan kardan adam yapmıştık minnacık. Sonra o eve götürmüştük. Bir sabah kalkmışım erimişti. <laughs> Burada yine ama o kadar çok kar yağmamıştı ama gene güzel yağmıştı. Burada bana kar topu atıyorlar. Kar topu saldırısına uğramıştım. Burada ben böyle ağlamışım gözüme kar topu. Minnacık şunlardan kaçmıştım. Ağlamıştım. Onlar da beni susturmaya çalışıyorlardı. <laughs> Burada gene annemle beniz. Burada Özgürlük Parkı'na gitmiştik. Orada oynuyordum. Burada mahalledeyiz. Bakın bu benim mini kardan adamım. Burada da var. Burası uçağa binecektik. Mersin'e mi gidecek? Mersin'e inmiş miydik bilmiyorum. Burada uçaktayız. Burada da uçaktayız. Burada Mersin'e inmiştik galiba. Ay Besra yengem varken ay benim ayaklarım tutuşmuş diye. Anılarım anılarım. Buradan bir yer var. Oraya gene gitmiştik biz Mersin'e gittiğimizde. Kurban Bayramı'nda en son gitmiştik. Sular akmıyordu ama ya. Çok güzeldi sular akınca. Ben yoruldum arkadaşlarım şu an. Anılarım ve ben. Ay, uyumak istiyorum. Burada portakal toplamıyordum. Annemlere <laughs> eziyet ediyordum.
Mandalina mıdır onu da bilmiyorum. Ay buraya göstermiyorum. Tam bir çingene gibi. Bak burada güzelmiş. Burada genç çingene gibi. Göstermiyoruz. Şöyle var. Böyle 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 var. Video çok uzadı. Birazcık hızlı geçmem lazım. Burada ne? Juno mu? <laughs> Juno değildi bu. Unuttum. Arkadaşlar anneannem konuşuyor. Bakın. Burada adı neydi ya? Bak adını unuttum şimdi. Neyse. Anneannem beni şu an izleyecek az sonra. Burada konuşuyorlar. Bakın burada da denize gitmiştik. Ama Mersin'de gittiğimizi hatırlıyorum orada. Gitmiştik buraya. Yine böyle evde anneannemlerdeyim. Burası Tena adamla piş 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 oynuyoruz. Ay şunları benim videomu izleyenler bilir. Yatağımda duruyordu. Bitti. Arkadaşlarım sizi çok seviyorum. Bu albümü göstereceğim. Ama diğer videoya kaldı. Bay bay.